Bu sefer fazla kaçırmayayım. Karabiberini az bir şey yeter. Kimyon istediğim kadar koyabilirim. Kimyon güzel bir tat veriyor ama tabii onun da fazlası zarar. Bakalım nasıl olmuş tadı. İyi, güzel. Kıvamı da güzel oldu. Herkes bunu haşlayarak yapıyor. Ben kızartarak yapıyorum. Doğrudan kızartıyorum. Daha lezzetli oluyor. Normalde içine salça konmuyor. Salçalı suda haşlanıyor. Sarımsaklı salçalı suda haşlanıyor. Ben sarımsağı ve salçayı içine koyup doğrudan kızartıyorum. Üzerine sarımsaklı yoğurt gezdirince çok güzel oluyor. Ve köfteleri de biraz büyük yapıyorum normale göre. Büyük yapıp kızartıyorum böyle bu şekilde. Çok daha lezzetli oluyor. Yani ağza geliyor, dişe geliyor. Öteki türlü küçücük küçücük böyle bir de haşlanmış, tadı iyi olmuyor. Böyle çok daha lezzetli. Yağda kızarıp ve büyük olunca bu şekilde.